Roma İmparatorluğu'nun Gerileyiş ve Çöküş Tarihi. Edward Gibbon, İndie Yayınları. Dünyanın en ünlü tarih kitabı kendi efsanevi kurucu mitine sahiptir. on beş Ekim bin yedi yüz altmış dörtte başkent kalıntıları arasında müzik dinlerken Roma'daydım. Yalın ayak rahipler Jüpiter Tapınağı'nda Vespers'a şarkı söylerken Roma'nın gerileme ve çöküşünü yazma fikri aklıma düştü. Edward Gibbon neredeyse bu harikulade rivayete kesinlikle karşı çıksa da onun gerileyiş ve çöküşe giden çalışması zamanı aşan bir Roma harabesi gibi görkemli, zarif ve hatta yüce bir anıt gibi karşımızdadır. Gibbon bu çalışmasıyla antik dünyanın kendi modern zamanıyla olan derin ve özel ilişkisinin izlerini takip etmiş ve Roma dönemiyle aydınlatma arasında bağ kurmuştur.